Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte büyük bir tehlikeyle karşınızdayız. Bugün sizlerle Simpson diye bir bok varmış. Size onu göstereceğim. Tamam tamam. Bu videoda ciddi olacağım. Ee, arkadaşlar çok büyük bir tehlikeyle karşınızdayım. Yani haberler çıktı uygulama. Şimdi sizlerle haberi dinleteceğim. Ulan bizi haberler açın lan. Biz habersiz yaşayamıyoruz. Haber, haber. Ulan bize haber verin, haber, haber. Ya bu Oğlum bende Instagram yok. Ne diyorsun? Aç. Ya oğlum ya. Te. Haberler. Haber. Ler yani haberler aç. Hani. Ha burada aç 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 aç. Aç izle izle izle.
Türkiye'nin sektöründe ezber bozan şirketi Lila Kağıt halka arz oluyor.
Ya oğlum bir reklamlardan nefret ediyorum.
Talep toplama tarihleri otuz Nisan iki üç Mayıs.
Halka
Lila Kağıt.
selam.
Bu haber gerçekten e, hepimizin, e, daha doğrusu çocuk sahibi olanların, olmayanların bile, yeğenleri vardır, arkadaşların çocukları vardır, çok önemli.
Çocuklarınızı koruyun.
Çocuklarınız diyelim ki ufak, altı yaşında, yedi yaşında, sekiz, on, on bir yaşında tablet dediğimiz bu olaylar var.
Aynen öyle, koruyun valla. Ama haber.
Veya işte çocuk sussun diye tableti eline veriyorsun.
Aa oğlum ben tablet kullanıyorum.
Çocuk başlıyor ondan sonra böyle işte kendinden geçmişçesine onu oynamaya.
Virüs lan bu simsimi. Şaka. Ama virüs de olabilir ya, ben hiç yüklemedim.
Sim, Simsimi diye bir program var. Bakın o da programın simgesi olan amblemi bu. Sevimli bir şey, logosu. Ve çocuk oynarken bu logo karşısına çıkıyormuş.
Sevimli çocuk geliyor. Ekrana çıkıyor, tamam mı?
Ve çocuk ister istemez bilmiyor ki zaten çocuk aklı.
Çocuk basıyor basıyor. Yükleniyor otomatik olarak.
Ve anlamadan üstüne tıkl tıklayıp, sevimli bir şey tabii, anında program otomatik olarak indiriliyormuş. Peki diyeceksiniz ki bunun sonu nereye varıyor? Bunun sonu çok kötü.
Çok kötü. Oğlum çocuk ağlıyor.
Çocuğunuzun sosyal medyada hangi uygulamaları kullanıp kullanmadığını biliyor musunuz?
Çocuk istismarına alan açan uygulama.
Ya uzakta olduğumuz için hani birebir gözlemleyemiyoruz yani.
İşte çocuklarımızı tehlikeye atan o uygulama.
Pedofiller bu uygulama nedir?
İsmi ise Simsimi. Bu uygulamaya kayıt olurken kimlik ibrazı gerekmiyor.
Oğlum yüklüyor mu lan? Yükleme.
Yani kendinizi daha düşük yaşta gösterebilirsiniz.
Adamlar rezil ediyor.
İşte bu da pedofillere küçük yaştaki çocuklarla
Bak. Yapay zeka yaptı burada bunu. Yapay yapay bok. Oğlum nereye geldim ben? <laughs> Ya oğlum ya. Ya siz Allah belanı olsun. <laughs> Ya. Aç lan.
Çocukları koruyun hadi aç aç aç.
Bu haber gerçekten e,
Uygulamaları kullanıp kullanmadığını biliyor musunuz?
Vallahi onu bilmiyorum valla çok şey.
Yok.
Ya uzakta olduğumuz için hani birebir gözlemleyemiyoruz yani.
Oğlum telefonu al, tabletini al, sil o simsimi.
İşte çocuklarımızı tehlikeye atan o uygulama. İsmi ise Simsimi. Bu uygulamaya kayıt olurken kimlik ibrazı gerekmiyor.
Arkadaşlar burada uygulamanın havuzu var yani.
Yani kendinizi daha düşük yaşta gösterebilirsiniz.
Şey bir şey.
İşte bu da pedofillere küçük yaştaki çocuklarla sohbet etme şansı bulunduruyor.
Simsimi sizlere kötü şeyler söylüyor. Oğlum, siz de kötü şeyler söylemenize izin veriyor.
Yaş, isim ve cinsiyet gibi her kişisel bilgi gelişi güzel yazılıyor, gerçek profil yerine avatar kullanılıyor, gizli kimlikle mesaj atılabiliyor.
Yani siz artık kötü şeyler oluyorsunuz. Olmaz. Bak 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 abi gidiyorlar kendine kendilerine böyle kare kare
Hatta durum o kadar vahim ki bir kullanıcı pedofili olduğunu dahi kabul ediyor.
seksen bir dilde pedofillerin bulunduğu bir platformdan bahsediyoruz.
piksel piksel fotoğraflarını yapıyorlar. Öyle.
Bu platform yapay zeka destekli bir e, konuşma botu aslında.
Biz de on sekiz yaşının altında bir çocuk hesabı oluşturduk ve o hesaba gelen mesajlarsa oldukça dehşet vericiydi.
Bak.
İlk önce kendisini on yedi yaşında tanıtan bir kişi biraz sohbetin ardından kendisinin yirmi dört yaşında olduğunu söyledi.
Uygulamada ilk sohbet yapay zeka motoruyla yapılıyor. Görevin nedir sorulduğunda biz çocukların konumuna erişip onların adreslerine geliyoruz. Onlar uyuyunca kaçırıp satıyoruz yanıtı alınıyor.
Yapay zeka aynı zamanda öğreniyor ve maalesef sapkın kişilerin yazdıkları kelimelerden öğrendiği için çocuklar sisteme dahil olduklarında çocuklara e, cinsel içerikli e, mesajlar gönderilmeye başlıyor.
Çocuklar tehlikede. Uzmanlar Simsimi uygulamasına karşı uyardı.
Çocuğun yaşına uygun anlayabileceği şekilde çocukla konuşmak gerekir. Burada çok yüksek tepkilerden kaçınmak, çocuğu korkutmadan aslında e, oradaki kişilerin sahte hesaplar olabileceği, yalan söyleyebileceği konusunda çocuğu uyarmak önemli.
Arkadaşlar bak korkuyor, korkarak üstüne perde sermiş korkuyor ya.
Ve bunun önüne geçmek için de mutlaka e, ebeveynlerin çocuklarını kontrol ediyor olmaları, ekranla, telefonla baş başa bırakmıyor olmaları gerekir.
Bak gizlice oynuyorlar. Gizlice. Bak gizlice.
Peki aileler önlem alıyor mu?
Bilemedikleri yabancı insanlar denk geliyor.
Ya oğlum bak bir tanesi Play Store'a da yüklüyor.
Başka başka yollara çekiyorlar. Bazen para tuzağı olsun, bazen istismar dayanan bu tür şeyler denk geliyor yani.
Kontrol ediyorum. Telefonda da böyle bir uygulama var.
Lütfen bak benim bazı arkadaşlarım var.
Oradan engelledim.
Onlar da yüklemesin.
Ama e, yeterli değil tabii.
Korkuyorum. Bak bu videoyu izleyenler de ve kuzenlerim de onlar yükleyemez.
lütfen çocuğunuz şu anda bile ne yapıyor bilmiyorum. Çocuklu ailelere sesleniyorum. Eğer bir köşede telefonuyla oynuyorsa, eğer bir köşede tabletiyle oynuyorsa lütfen tembellik yapmayın. Neyle oynadığını, neyle ilgilendiğini kontrol edin. Ha çocuk orada işte vızıldamıyor, aman sesi de çıkmıyor, aman aman kafa dinliyorum demeyin. Çünkü sapık çok. Dünyada da çok, Türkiye'de de çok. Ve bu şekilde küçücük çocukları kendi zevklerine alet etmek isteyen, tövbe yarabbim, insanlar var, ruhlar var, ruhsuz insanlar var diyeyim size. Ee, korumak, çocuğunuzu korumak hepimizin görevi.
Arkadaşlar galiba benim söylediğim şeyden bahsediyor.
Annelerin, babaların, çocuğu olmayanların da görevi.
Ee, Simsime dalga geçen böyle beyinsiz böyle deli deli kelimeler havuzu var.
Neticede yeğenleri vardır, tanıdıkları çocukları vardır. Lütfen, lütfen, lütfen bu konuya duyarlılık gösterin, olur mu? Şimdi
Ee, o hafızada Simsimi'nin söyleyeceği şeyler var. Yani öyle mal mal tepkiler yani mesela e, böyle ne bileyim ya. Diyor ki mesela siz de yazdınız en kötü günün ne? Diyor ki e, ben balkonda ya rahatça otururken e, bir tane ses duydum. Sonra da Simsimi abi telefonumla oynayabilir miyim diye bir ses geldi. Ve onlar geldi dedi. Siz de kim dediğinizde bizim komşu komşular yani komşu çocukları öyle saçma sapan bir şey dedi. Komik komik evet ama sizi de saçma sapan yapıyor. Sizi de. Yani arkadaşlar ben, ben simsimi falan yüklemedim. Tabletimi kontrol edin hatta. Sadece Roblox ve Play. Bu arada arkadaşlar Play da ondan da biraz şüpheliyiz. Çünkü Simsim ile birazcık kopyası var. Aynen. CapCut yani. CapCut'tan video düzenliyorum. YouTube ve video o da var yani. Flip klip animasyon yapıyorum. Bir de zaten video çekiyorum bununla da. Başka bir şeyim yok. Simsimi falan kullanmıyorum. Bir Play'in içinde işte çocuk arkadaş ediniyorum böyle. Ama çok arkadaş edinmiyorum. Bazıları küfürlü. Bazıları ee, ama orada izlemişim lan, YouTube'dan çıkmış. Arkadaşlar burada yeni videolar attım. Ya abi en komik şu, en çok sevdiğim bu.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bim'den Japon balığı aldım.
Ben çok balığı aldım.
Alo.
Abo.
Timsah lan bu.
Timsah lan bu. Yo balık.
Yo balık. Oğlum sen süzme beyinsiz misin?
Oğlum sen siz beysiz misin?
Timsah lan işte.
Timsah lan işte.
Ben Afrikalı kanalım be abla.
İşte böyle konuşuyorum.
Artificial facade from the...
Lan oğlum benim videomun önüne başka birisi çıktı. Var gel git lan. Tabii short videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ne? Ne?
Any last words?
İnek lan bu. Kanka ben ben sana küstüm.
Ha? Bu emojiyi bilenler yoruma yazsın.
Oğlum bu arada video ne oldu lan?
Çok korkutucu.
Ya oğlum.
Değil mi?
Çok fazla yorum atıyorsunuz, ben bakamıyorum. Aslında kendime bakıyorum ya böyle. Oh. Roblox. Bu arada ben arada bir Roblox oynuyorum yani. Videoyu da izleyen yani var da bugün atıldı. İyi olmuş. Bakın. La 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 la. Birazcık sizlere kırılma bahsediyorum ben de.
Banana, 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 banana.
Banana, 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 banana.
There are so many bananas. I like to eat bananas.
Arkadaşlar bu arada sizlere bir haberim var. Şeyle İrfan Özbay yeri o oradan konuşabilirsiniz benimle. O e, oradan e, oraya şey yazın. Fnf İsmail'i çağırın lan bize. Ulan çağır lan bize. Yani kabul eder. Fnf göz gizemli yani. Korkmayın, kimse değil ama gizlice. YouTuber'la konuşursun ve beni ararsın, ben babam bana verir. Diyor oğlum sen istiyorsan ne yaptın? Ben babamı diyelim, baba ben bir şey yapmadım. Yok. Ama verir sonra Instagram'dan, bu arada Instagram hesabı var. Instagram hesabı var gerçekten ama bende Instagram yok. Tabletimde Instagram yok. E bana izin vermiyorlar ya. Ben küçüğüm. Bana izin yok. izin yok. Çünkü ya ben bu küçük halimle bu yaşta yükle, yüklersem, giriş yaparsam böyle ne olur? Ne olur yani? Ne olur? Yani ben daha yaşımı söylemeyeceğim. Daha yani böyle şey oldu. Kötü olabilir. Ama siz yine simsimiye bakmayın. Ama ben bir keresinde girmiştim şeye. Instagram'ı annem beni uyardı. Ben Samet Karataş'la konuşacaktım. Bir keresinde babamla babam Instagram'da bir şeylere bakıyordu. Ben de baba versen bir şeye bakacağım dedim. Babam beni izliyordu. Ama ben de gittim Samet Karataş yazdım arama kısmına. Bir baktım Samet Karataş'ın Instagram adresi çıktı. Samet Karataş'ı aradım ama açmadı. Ulan niye açmadın? Galiba engellemiş ki. Neyse video bu kadar, bay bay lan. La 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 kapan lan, kapan lan, kapan.